Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft'ta yeni bölüme karşınızda ve bu bölümde ne yapacağız? Köye baskın yapacağız abi. Bir tane köyü yok edeceğiz. Onun için e, yaptığımız gözcü kulemize çıkıyoruz yukarı. Başımız döne döne, beynimiz yana yana. Allah'ım yeter. Daha bunun üstünü yapmamışız bu. Ha, o sıra yıkılacak. Onu şey diye yaptı o. Şimdi buradan köy gözükeceğiz ama köy gözükmüyor hiçbir tane. En üst kattan gözüküyordu ama.
Evet.
Bak.
Abi sen çık yukarıya. Kıra kıra çık yukarıya. Sen git. Ben seni takip ederim zaten.
Bence beni takip etme. Ben sana yön söyleyeyim, sen oraya git.
Tamam.
Ben toparlayayım ben. Bunu bir an önce tamamlayalım. Yarayacak. Bulut geldi üzerimize. Herhalde daha çok yanmak üzere. Bulutların az bir şey üzerindeydik. Şu an tahmini bir yirmi parça falan kaldı herhalde. Berkay. <gasps>
<laughs>
İnsan bir efendimdir, iyidir Berkay dedim. Hala ses vermedi. Berkay o taşların hepsini yap. Videomu buraya durdururum ben. Bakıyorum Berkay köylere, bir tane şurada var sanki köy bilmiyorum da. Uzaklığı nasıl açıyoruz daha ayarlardan daha fazla uzağa girmek için?
Video ayarlarında görme yeri var. Orada gözükür zaten. Video ayarlarının aşağısına.
Bilinç. İnşası. Fog mu oluyor?
Ne?
Fog. Fov.
Yok, P O V değil. Chunk yazıyorsa olur. Cuhung.
Gitme mesafesi yazıyor. Ohunk yazıyor.
Ne?
Gitme mesafesi değildir.
Heh. Yo. O mu? Bir dakika bakayım. O mu hocam? Hemen bakıyorum. Video en aşağıda.
Eğer o oysa da full.
Evet. Gitme mesafesi. Evet. Gitme mesafesini yükselt.
Zaten full bende.
Gözükmüyor mu hiç köy? Etrafa bak.
Gözüküyor ya bir tane, net bilmiyorum ama köye çok benziyor.
Tamam. Nerede?
Bizim ev var ya. Bizim evin arka tarafından, yani mandıranın ne öyle mandıranın olduğu taraftan, hani evden mandıraya doğru gidiyoruz ya.
Evet.
Oradan dümdüz gidersek beyaz taşların yanında bir tane var.
Tamam.
Başka Geceleri çok iyi gözüküyor da gündüz bu kadar çok iyi gözükmüyor. Yani şu an net olarak görüneni var. Ona gidelim. Ben atlıyorum aşağıya. Ne atlayacağız lan? Doğru atlıyorum. Ya Rabbi sana inanmayanın anasını avradın diyor ya. Biliyor musun onu sen?
<laughs>
Tam yüksek bir şeye biniyor. Tam dönerken ya Rabbi sana inanmayanın anasını avradını. Gidiyoruz mu savaşa? Gidiyoruz mu köy baskınına?
Gidiyoruz.
Hadi bakalım, ben hazırım. Benim okum nerede Berkay? Benim ok da yanmış. Yandıysa yaylar atalım.
Köy değil ki bu ya.
Nasıl köy değil?
Evet.
Ciddi misin lan?
Değil. Bu tapınak.
Görmüyor mu tapınak?
Yok. Aha var var köy var, tamam gel.
Kim belli değil.
<laughs> Sen işte bizim o ahırın arkasına doğru dümdüz yürü dümdüz.
Diyorum sana, ben söyledim orayı.
<laughs> O da doğru ama belki unutmuşsundur diye dedim.
Ben bir gördüm bir daha yok, bir duyduğumu yok. Neyse işte. Unutmam yani.
Bir gördüğümü bir daha unutmam.
Bir de duyduğumu. Tamam ya.
Sen yürü önden. Ben önden yürürsem çünkü direkt başlayacak. Sen videoya başlarsın. Ben girdiğim an şey olacak. Lanet başlayacak.
Lan zaten videoya başladım bile ya.
<laughs> Başladın mı? He.
Gel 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 gel.
Tamam. Al, al işte akşam oldu. Uyuyalım hemen.
Nereye gittin sen yine?
Gel gel. Buradaki köyde uyuyalım.
Köpek var lan senin peşinde bir tane.
Kemik verdim. Benim oldu.
Ha. Ay it.
Buraya girilmiş. O lan köpeğime mi vurdu? Heh tamam vurmamış.
Ben nerede yatalım?
Tamam başlıyor. Hemen uyumamız lazım.
Nerede yatalım?
Burada evlerde vardır yatak. Başlayacak bak. Başladı. Çabuk.
Baskın yazıyor.
Lan köylü çık. Ben uyudum. Sen uyu şimdi.
Nerede uyuyacağım?
Farklı bir eve git. Acil acil acil.
Ev yok Berkay.
Al işte başladı.
Bu neydi Berkay?
Onlar bağırdı. Sinirliler onlar. Dikkat et.
Berkay geldin önümde eve yattın. Bana dön git eve yat.
Burada yok yatak. Gel gel. Aa burada var. Aa, ben öleceğim.
Berkay şarkım.
Ben uyudum. Sen de uyu. Çabuk uyu. Çabuk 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 çabuk.
Şarkımı söylüyorum Berkay, ses geliyor.
Ne?
Şarkı söylüyorum herhalde, ses
<laughs> Yo.
geliyor. Hah yattım vallahi. Lan öyle bana vuruyor. İt bak hele. Kalktım.
Tamam şimdi savaşacağız.
Oğlum bunlar bana ok mok atıyorlar Berkay.
Tamam işte onlar düşman.
Buna kod. Gelin lan buraya. Pardon Berkay, bir iki tane sana gitti herhalde. Salak. Köylülere niye vurun? Şimdi senin Berkay tövbe tövbe.
Oy çıkan büyüye bak, yok artık. İçlerinden çok iyi şeyler çıkıyor bunların. Ha. Onları topla.
Nereden çıkıyor işlerinden?
Öldürünce.
Bağıran mal kim ya?
Onlar işte. Neredeler?
Aa büyük kitap çıkmış. Koruma üç yıldız. Allah.
Oy çok iyi.
üç üç yıldız.
Oy. Aha dur, sesleri geldi.
Bundan birine. Ne verdi?
Şuranın içindeler mi acaba?
Zümrüt vermiş.
Neredeler?
Bilmiyorum, bir yerden çirliyorlar ama. Miyav miyav miyav.
Allah Allah. Gel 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 gel, buradan sesleri geliyor bak.
Yok. Burada ya.
Aha aha buradalar. Buradalar.
Burada ya, önümde. Lan oha, altımızda ne var öyle bizim?
Hepsi burada. Hepsi. Şu baltalara dikkat et, tek atıyorlar. Fazla yaklaşma. Uzaktan uzaktan.
Adam suyun içine vuruyor Berkay bana. Nenin evladı suyun içine vuruyor diyor bana. Öldün mü? Nerede başka?
Nerede çıktılar bu sefer?
Gördüm gördüm, gel gel gel. Üçü birden geliyor.
Hani ya? Senin ikisini görüyorum da onları göremiyorum.
Berkay bu sefer yanından da kocaman bir hayvan geçiyorlar.
Oho, ona dikkat et.
Senin köpeğin de buradan havlıyor. Hiç yanından gittiğini görmedim.
Bak ok attım ya, onlara saldırmaya gidiyor. Aha birini öldürdüm okla. Biri daha öldü. Tamam, son büyük canavar kaldı. Diğerlerini öldürdüm ben. O, o tek atabilir, dikkat et. Bak şu an agrosu sende, sana fokuslanıyor, ben saldırabiliyorum.
Onun içinden geçerim. Köylüler de iyi biliyor yerler ha. Şerefsiz ne güzel yere ev kurmuş.
<laughs>
Oradan geliyor. Ne gelmiş bakalım bize be. Berkay ok var mı sende? Atsana bana bir şey. Tamam. Arbalet bulmuşum da.
Buradalar, buradalar. Oo, dikkat et bunlara.
Ama niye vurmuyor bu?
Sağ tıka basılı tut.
E. Ha geç atıyormuş.
Evet, o arbaletin özelliği.
Evet ama oy. Vurduğumu da patlatıyor. Ya Rabbi. Diyor sana inanmayanın. Kalan ikiymiş. Büyük kitabı ne yaptın? Basayım mı kılıca?
Yok, onu Earth'la basıyoruz.
Yani gelmiyorlar.
Nerede bunlar? Ne? Kaybet.
Gel burada gel.
Buldun mu?
Kime gel.
Aha burada, evet, cadı.
Bir daha var.
Tamam. Bir tane daha gelecek.
Buradan geliyor.
En bir tane daha gelecek. Onda işte böyle çok güçlü bir canavar geliyor. Ona dikkat etmem lazım.
Evden çalıyor şu an.
Oha geldiler.
Allah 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 Allah.
Oo, iki tane gelmiş bu sefer. Ana köpeğe bak, kocaman canavara saldırıyor. Ne cesaret var. Oh! Vurma lan. Oh! Hayır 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 hayır. Git git git. Aferin lan sana it. Helal.
Buranın büyücü var, it oğlu it. Büyü yapıyor şerefsiz. Gel lan buraya.
Evet, o çok fena işte. Onun büyüleri tek atıyor. Yeme sakın. İbne arkadan gelmiş.
Öldüm deme bana.
Neyse. Ne?
Öldün mü yoksa?
Öldüm de burada öldüm. Hemen geldim aldım. Ha, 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 ha. Lan köpeğime vur. Ha! Köpeğimi öldürdüler.
Lan şöyle.
Pezevenkler.
Büyük kitap bir tane çıktı ya.
Bitti mi?
Eh.
Tamam. Şimdi bak gel. Şu köylüye gel, tamam mı mesela? Şimdi biz bu köyün kahramanıyız. O köylü bize daha ucuza satıyor
Neyi?
eşyaları. Köylüye sağ tıklarsan sana eşya satıyor bak.
Ha, ekmek varmış.
Evet.
on iki zümrütümüz olmuş.
Şansımıza kötü köy denk geldi. Eğer bu köyde mesela demirci olsaydı büyülü elmas kılıç falan satıyorlar.
Hmm. Ha, dip durma sus. Neyse dursun ya malzemeler. Daha sonra alırız. Niye öldürün adam Berkay? Düşman mısın? Tam düşman bu da. Az mı de değil.
<laughs>
Evet. Bunları gidelim. Şu kitabı ben basmam lazım. Basarım onu göre abi.
Tamam, evimize gidelim o zaman.
Bunu kazmaya basacağım direkt ben. otuz canavar öldür. Görevi tamamlamış istemeden. Tavşan mı lan o? Pardon.
Çok çok tuhafmış. Bizim kule her yerden gözüküyor herhalde ha.
Sen görebiliyor musun şu an?
Evet, nemli.
Ben göremiyorum.
Benim kalp gözüm açık.
<laughs>
Gel şimdi büyüyü nasıl basacağız? Örsten mi basıyorduk büyüyü?
Sen evde misin şu an?
Yaklaştım.
Ben evin oralarda değilim. Bana yemek verebilir misin? Hiç yemek.
Gel eve vereyim. Kalp.
Evi bilsem işte.
Nasıl bilsem. Dümdüz yürüyeceksin. Bir şey yok ki lan.
<laughs> Tamam, bir tahmin yürütüyorum eğer orasıysa.
Yok, dümdüz yürüyeceksin. Kayboldum diye.
Kaybolmuş olabilirim, evet.
Gördüm seni. Buradan geliyor galiba.
Bir tık bir tık kayboldum sanki.
bin üç yüz seksen sekize gel.
bin üç yüz seksen sekiz mi? Diğeri kaç peki?
bin üç yüz yetmiş, altmış iki, yetmiş bir. Kazmaya ne koyunca şey yapıyoruz, yeniliyorduk.
Hangi malzemeden yaptıysan ondan koyacaksın. Mesela elmas kazmaysa elmas.
Bir tane mi koyacağız?
Yok. iki üç tane koyacağım.
üç taneye ben yeni bir tane daha yaparım işte.
Ama kazmanın büyüsü iyi olduğunda mesela büyünün gitmemesi için mecbur koymak zorundasın.
Bu kazma, kazmayı kullanırım. Olmazsa bir kazma da yaparım yanına. Daha mantıklı. Eğer var bende iki tane de. Ne işime yarayacak sanırsın.
At, eşek falan koyacaksın.
Ölümsüzlük totemi o da varmış bende. Ne işimize yarayacak?
Oo, o dursun. Öleceğin zaman onu eline alıyorsun, öldürmüyor. Sağ eline koysana envanterden. Kalkan yerine koyabiliyorsun.
Değil mi?
Evet.
Koydum bakalım nasıl gözüküyor. Tuhaf bir şey. İyi. Böyle bir şey söylüyor. Ee, büyüyü basacaktım. Bunu şunu atayım bunu. Diğeri bende on tane şu an. Level mi yirmi değil ya. Neyse tamam, bunu daha so daha sonraki video daha sonraki videoya hallederiz onları.
Tamam. Kitaplık yapacağız.
Dostlar videomuz buraya kadardı. Köyünde bastık. Köyün içinden de geçtik. Kendinize iyi bakın. Video like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şundan da patlayalım şöyle güzel bir. Patlat abi. Teşekkürler abi. Oturun ağzına. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.